Senin Allah cezanı versin İbrahim.
Verdi işte, daha ne verecek?
Benim de suçum var.
Benim suçum var mı ki?
Var tabii, polisleri kovalıyorsun, hıyar gibi kaçıp benim eve geliyorsun. Polis zaten heyecanlanıyor. Pat içerideyiz.
Binadakiler, etrafınız sarıldı. Ellerinizi başınızın üzerine koyun. Binadan inin aşağı. Zarar görmeyeceksiniz. Teslim olun.
Polis niye takip ediyor seni?
Hiç, ben kaçıyorum diye kovalıyor.
Pes. Tacizi kes bugüne Şükrü Efendi, sen haddine ses. Ver ve çekil, suçun yoksa da sus. Sonu buz gibi altı buçuk sene kara kutunuz açılır. Pardon hazırdır mapusluğa bedel. Mapuskaya yeter mi sence bu çile ve keder? Ama boş ver, her mahkeme günü umut ona bağlanır mı bel? Yeri dersen nereye kaçıp gideceksin sen? Pimapen değil ki dört duvarın arası. Bozuk parası yoktur gardiyanın dolu kumbarası. Müdürün gözü tavuk arası. Resim yapar bahçede ritim tutar. Eyleme etme eyleme be acı bize geçmez. Bak keyfine voltanı at tesbihinde ya sabır. Çok soğumuş burası ya, pardon şu camı kapatalım.
Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun. Yumurta kadar dolu yağdı kafama. Şükret tenis topu kadar değildi ama. Gülerken ağlatan hata. Kankanın başını yakma, çaparıyı ilişkene taktırma. Altı sene üç ayın faturası pardon olsa da, bacaklarım kopsa da, Asuman beşik kertmesiymiş lan. Yoklama yok firar var, yener mi acaba? Onurum işkenceyi, aç pencereyi. Enişte zannet kertenkeleyi. Enişte Hamlet gel aç perdeyi. Karanlık zifiri olur imza vermeyenin. Sloganla ritim tutar, müdürün tek çaresi baytar. Çiçek ekip kaytar, cigara yakar gün sayar. Şişme kadını gardiyan bozar, kol gibi yaslar. Kumar oynayana gelir aslar. Şansın kaldı hep masada ebe şaşma. Yorganı aşma sobaya karbon. Biz bir hata yaptık ee, pardon.
Ee, ben ne anladım bu yatıştan? Adalet dediğiniz o kadar da adil bir şey değil demek ki.
Maalesef, maalesef. Pardon.
Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun.
Biz suçsuzuz hakim bey.
O bir demek değil ki onu bütün suçlular söylüyor. Bu ifadelerle bir ilgimiz yok. Bu ifadeleri İşkence altında verdim diyecek.
Yapma ya.
Gardiyanlar cellatlardan farksızdır.
Haksız yere yanmış her fert bizce yalnızdır.
Eğer eniştense gardiyan o haksızdır.
Yalnız kalmış fertler işte o zaman cellattı.
Hayatı karartmaya yeter sadece bir imza.
Düşünüyor da düşünüyor, nasıl gülüyor insan.
Sahiden suçu hiç yoktur. Herkes suçsuzdur. Her, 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 herkes suçsuz. Ben biliyorum bu hikayeyi.
Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun.
Siz geliyor musunuz?
Hayır. Biz yoluna gittik.